Adını sen koy, adını sen koy. Ne zaman geleceğini adını sen koy. Sana öyle baktım ki, sana öyle vuruldum ki. Adını sen koy, adını sen koy. Geldiğin zaman ahirete kadar gel. Geldiğin zaman ahirete kadar gel. Ne olursun yarıda bırakıp gitme. Seninle gezelim, seninle gezelim, seninle gezelim, seninle gezelim. Adını sen koy, adını sen koy. Geleceksen eğer yüreğinle gel. Geleceksen eğer yüreğinle gel. Bak herkes geziyor, bak herkes geziyor. Doğayı geziyor, doğayı geziyor. Ovaları geziyor, ovaları geziyor. Adını sen koy, adını sen koy. Öyle bakıyorsun ki, öyle bakıyorsun. Beni benden alıyorsun, alıyorsun. Sana öyle bağlanmışım ki, sana öyle bağlanmışım ki. Seni nasıl bırakıp gideyim yine. Senden aldım sevdayı, senden aldım sevgiyi, senden aldım insanlığı. Seni nasıl bırakayım? Seni nasıl bırakayım? Seni nasıl bırakayım? Oy oy.